Antalya'da restoran ve lokum dükkanı işleten Bircan Atalay, mülk sahibiyle yaşadığı anlaşmazlıklar nedeniyle 2 aydır restoranını açamıyor. İddiaya göre mülk sahibi restoranın kapısına tahtadan kilit vurdu, güvenlik kameralarına çorap taktı. Bununla da kalmayan mülk sahibi lokum dükkanında müşteriler varken elektrikleri kesti.
Mülk sahibiyle ilgili herhangi bir sıkıntımız olduğunu düşünmüyorum. Hiçbir zaman da olmadı. Ben zaten alt kiracı olarak burada duruyorum. Şimdiye kadar herhangi bir kirasını alamama gibi bir durum olmadı. İyileştirmelere gelince dünyanın masrafını yaptım ben buraya. Burada böyle bir restoran yoktu. Bu restoranı yapan benim. Bahçeyi komple parke taşlarla yapan benim. Burası harabe gibiydi. Ve buralara bir sürü masraf ettim. İş makineleri çalıştırtırdım. Duyuyorsunuz yukarıdan hala taciz etmeye devam ediyor. Sesler çıkarıyor. İnşaatçıları çalıştırıyor yukarıda. Komple restoran olarak burasıydı. Lokum baharat ön taraf, aşağı kat diskoydu. Üst katta burayı kiraladığımdan beri bizim tabii ki sezonluk olduğu için işçilere kalabilecek yer temin etmekle yükümlüyüz biz. Orada da işçilerimiz kalıyordu. Bir anda kendisi gelmiş, istediği gibi bir şeyler yapmış, kapıları değiştirmiş, kapılarımı kırmış. Benim yaptıklarımı çöp olarak bakıyormuş, çöp yapmış diye bağırıyor bana buradan. Ben hiçbir şekilde müdahale olmadım, hiçbir şekilde karşılık vermedim. Bu kadar şeyin üzerine tabii ki karakolluk olduk. Kendisinden şikayetçi oldum. Yaptıklarından dolayı gerekli yerlere müracaatlarda bulundum. Burası benim içecek depom. Kapıların kilitlerini kırdı. Diğer taraftan burası tüm binadaki işletme sahiplerinin kullandığı tuvaletler. Buraların da kapılarını kırdı. Geldiğinde kendisi benimle hiç muhatap olmuyor zaten. Burayı bir inşaatçıya yaptırttırıyor. Yukarıyı, aşağıyı, buraları. Onlarla haber gönderiyor. Kapılarımı kırdıklarında neden kapılarımı kırdığını sorduğumda hani ne yapacağız, bunu yapmamız gerekiyor, bu şekilde kullanamam ben buraları dediğimde idare et Kasım'a kadar, Kasım'da zaten her yeri yıkacağım, burada siz yoksunuz diye benle inşaatçı arasında geçiyor bu.
Sizin dedim böyle bir şey söylemeye hakkınız da yok. Siz neticede dedim burada dedim bir iş yapan insansınız. Siz dedim hangi hakla bunu bana söyleyebiliyorsunuz dedim. Daha sonra oğluyla konuştum. Oğluna anlattım. Bana dedim bu şekilde davrandı. Bana izah ettiği şuydu. O bizim aile dostumuz. İstediğini söyleyebilir. Öyle dediyse öyledir. Bunları annemle konuşun dedi. Bana hiçbir şey söylenmedi. Ben Mart ayında kendi işlerim için uzaktaydım. Mart ayında geldim, işlerimi açacağım. Baktım ki her yer kırılıyor, dökülüyor. Buraya geldiğimde olanları gördüğüm zaman ne olduğunu anlayamadım. İnşaatçıyla karşı karşıya kaldım. Ne oluyor dediğimde siz çıkacaksınız, biz burayı komple yıkacağız. Burası için kendimizce projelerimiz var, onları yapacağız dediler. Ben tabii ki şok geçirdim. Ne olduğumu anlamadım. Beni göndermek istediğini, çıkarmak istediğini bu şekilde öğrendim. Hiçbir şekilde irtibat kurmuyor. Yani göz göze, göz göze bile gelmedi yani. O denli kaçıyor. Kameralarıma çorap takıyor. İstediği her yere kamera kurmuş. Kendi dükkanımın önüne dahi kamera kurmuş ve hem sesli hem görüntülü beni takip ediyor. Bu şekilde de taciz etmeye devam ediyor. Laflar, hakaretler edip basıp gidiyor. Yani senin bir cümle daha kurmana bile müsaade etmiyor. Zaten girdiği zaman arkasından giremiyorum. Her yer kilitli. Hiçbir yere giremiyorum yani. Bu alan komple restorantın alanı. Yani bahçede restorantın bahçesi. Ben bu şekilde kiraladım. Yani komple bu haliyle kiraladım yani. Ve kendim yaptım bunların hepsini. Bunlardan hepsinden de haberi vardı. Dün jandarmalık olduk. Kolluk kuvvetlerine gittik. İfadelerimizi verdik ve dükkanıma geldim. Tam dükkanımda müşteriler var. Bir anda elektrikleri kesti. Tabii ki elektrikleri açmak için benim bina girişine girmem gerekiyordu. Bina girişine geldim. Kapılar kapanmış, merdiven vardı içeride. Muhtemelen merdivenle, yüksek olduğu için merdivenle çıktı. Şartelleri indiriyor. Tam müşteriler varken bizi böyle zor durumda bırakıyor ve bunların hepsini bilinçli yapıyor. Sürekli bam, güm, tak, tuk, sürekli bir şeyler yapıyor yani. Sadece caydırmaya çalışıyor. Sürekli böyle bir mobbing halindeyiz. Tavırlar, bakışlar, hakaretler. Anlam veremediğim bir duruma geldi. Herhangi bir atak yapmamız için elinden ne geliyorsa yapıyor. Fakat asla bunu vermeyeceğim ona. Asla vermeyeceğim. Ben haklıyım ve hakkımı savunuyorum. Sürekli tahrik etmelerine, sürekli laf söylemelerine hiçbir şekilde karşılık vermiyorum. Ben çünkü hukuksal bir savaşa girdim. Ben adalete güveniyorum ve hukukla ben bu işi çözebileceğimi biliyorum. Sadece tek istediğim her şeyin biraz önce hızlanarak dönüş sağlaması. Çünkü ben bir an önce iş yerimi açmak istiyorum ve para kazanmak istiyorum. Çünkü sezon 4-5 ay ve ben bu zamanı kaçırıyorum. Hukuki olarak zaten ben gereken bütün evraklarımı sundum. Ben hukuksal olarak savaş vermeye çalışıyorum. Para kazanamamama rağmen Ve sezonluk bir yerde yaşıyoruz. Sezonda zaten ben burada para kazanacağım ama şu anda hiçbir şey yapamıyorum.
Mülk sahibi herhangi bir mahkeme kararı ya da icra tahliye emri olmaksızın müvekkili iş yerinden çıkarmaya teşebbüs etmiştir. Ve çalışanlarıyla beraber müvekkil içerideyken mülk sahibi ve onun görevlendirmiş olduğu kişiler müvekkile ait iş yerinin kapılarını, pencerelerini vidalamış ve müvekkillerin dışarıya çıkmasını, dışarıyla temaslarını engellemişlerdir. Bu tamamen hukuka ve insan onuruna aykırı eylemlerdir. Bu yapılan eylemler Türk Ceza Kanunu kapsamında da ayrıca suç teşkil etmekte ve buna ilişkin müvekkiller yönünden gerekli soruşturma incelemesi için şikayetlerde bulunmuş bulunmaktayız. Mülk sahibinin yapmış olduğu bu eylem açıkça hukuka aykırılık teşkil etmekte ve Türk Ceza Kanunu kapsamında da konut dokunulmazlığının ihlali, iş yeri ve çalışma hürriyetinin tehdidi, tehdit ve kişi hürriyetinden yoksun bırakma suçları yönünden subut bulmuştur.
Burası da benim lokum işletmem. Restorantın ön kısmı oluyor. Dün akşam burada müşteriler varken mülk sahibi elektriklerimizi keserek bizi mağdur etti. Şu anda mülk sahibi elektriğimizi şartelini indirdi. İçeri dükkana giremediğimiz için açamıyoruz. Durum vaziyet bu. Tamam. Şarteli indirdi ve biz açamıyoruz.
Çek videosunu eğer.
Çekiyorum, çekiyorum.